Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefki uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve yirmi günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kendi gücümüzün daha üzerinde güç kullanabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu her anlamda kullanılabilen bir güçtür. Kavga ederken olsun, evinde olsun, ilişkinde olsun her şeyde kullanabileceğiniz bir güç. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şeyi güzel olduğunu göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi uygulayın. Allah'a emanet olun.